Hoş geldiniz. Bu videomuzda Anaconda'nın bilgisayarımıza indirilmesini ve kurulmasını anlatacağız. Anaconda bir dağıtım platformudur. Daha çok data science alanında çalışanlar için bu alanda program yazma, işlemler yapabilmeyi kolaylaştıracak editörleri, notebookları ve IDE'leri bulunduran bir dağıtım platformudur. Anaconda'yı bilgisayarımıza indirebilmek için anaconda.com sitesine geliyoruz. Burada Get Started linkine tıklıyoruz. Install Anaconda Individual Edition linkine tıklıyoruz. Burada Download linkine tıklıyorum. Sayfanın en altına beni yönlendiriyor. Bilgisayarınızın işletim sistemine uygun olan sürümü buradan indirebilirsiniz. Benim bilgisayarım 64 bit Windows işletim sistemine sahip olduğu için 466 MB'lık bu dosyayı indiriyorum. Daha önce indirmiş olduğum için ben buna iptal diyorum. Burayı kapattım. Masa üstüne indirmiş olduğum Anaconda exe dosyasını çalıştırıyorum. Çalıştır diyorum. Next diyoruz. I agree dedim. Next diyoruz. Burada bilgisayarımızda Anaconda'nın kurulacağı yeri gösteriyor. Yaklaşık 2.7 GB'lık bir alana ihtiyacınız var bu Anaconda'yı kurabilmek için. Next diyoruz. Burada Anaconda 3'ü bilgisayarınızın ortam değişkenlerine ekleyebilirsiniz veya eklemeyebilirsiniz. Sizin şu an seçeneğiniz. Install diyorum. Şu an Anaconda bilgisayarımıza yükleniyor. Yüklenme işlemi tamamlandı. Next diyorum. Next diyoruz. Bunlar işaretli kalabilir. Finish dedik. Anaconda yüklenmeye mütakip tekrar browser'ınızda Anaconda'nın sitesine bir yönlendirme olabilir. Bunu şu an kapatabiliriz. Burayla bir işimiz yok. Jupyter Notebook'u çalıştırmak için öncelikle başlangıca geldim. Anaconda 3 isimli klasörüm oluşmuştu. Bu klasörün içerisinde Jupyter Notebook'u görebilirim. İsterseniz Anaconda Navigator'ı çalıştırırsınız. Oradan da bağlantı sağlarsınız. Fakat Jupyter sıklıkla kullanıldığı için buradaki prosedüre girmeden direkt Jupyter Notebook için bir link eklenmiş. Üzerine sağ tıkladım. Diğer görev çubuğundan kaldır. Ben daha önce görev çubuğuna sabitlediğim için hatta sabitlememi kaldırayım.
Tekrar deniyorum. Jupyter Notebook'un üzerine geldim. Diğer görev çubuğuna sabitle diyorum. Jupyter Notebook'un simgesi görev çubuğuna sabitlendi. Bu simgeye tıklıyorum. Şimdi bir prompt açılıyor. Bu prompt Jupyter Notebook'un çalışmasını sağlayacak. Çalıştıktan sonra browser'ınızda localhost olarak Jupyter Notebook'un ana sayfası açılacak. Prompt çalıştı. Ana sayfamız açılıyor şu an. Evet, localhost olarak, lokal olarak ana sayfamız geldi. Burası gelmezse şöyle bir işlem yapabilirsiniz. Şu ikinci sırada bulunan HTTP ile başlayan link. Bunu CTRL-C ile kopyaladım. Browser'a geliyorum. Adres satırına kopyaladığım linki yapıştırdım ve Enter'a bastım. Tekrardan Jupyter Notebook'un homepage'i gelmiş oldu. Burada bilgisayarınızdaki klasörleri ve dosyaları görebilirsiniz. Şimdi nasıl bir notebook oluşturacağız? Nerede oluşturacağız? İlk önce ona karar verelim. Örneğin masa üstünde oluşturacağım. Masa üstüne geldim. Şu an masa üstündeyim. Burada direkt oluşturabilirim. Şuradaki New'e basıp Python 3'e basıp yeni bir notebook oluşturabilirim. Fakat benim tavsiyem hangi ortamdaysanız orada bir klasör oluşturmanız, o klasör içerisinde dosyalarınızı bulundurmanız. O maksatla desktop üzerinde folder diyorum. Yeni bir klasör oluşturuyorum. Untitled folder diyor. Buradaki kutuyu işaretleyip rename'e bastığımda ismini değiştirebilirim. Klasörün ismine Python çalışmalar diyorum. Rename dedim. Klasör değişti. Şimdi bu klasöre tıkladım. Burada new Python 3 diyorum. Yeni dosyamız, yeni notebook'umuz açılmış oldu. Açıldı fakat untitled isimsiz olarak açıldı. Buna daha doğrusu untitled ismi verilmiş. İsmini değiştirebiliriz. File'e geldim. Rename. Buraya örneğin ders 1 diyorum. Rename dedim. İsmini değiştirdim. Şurada görmüş olduğunuz alan bir hücredir. Jupyter Notebook'ta kodlar hücre hücre çalıştırılır. Buraya istediğiniz kadar kod yazabilirsiniz. Hepsini çalıştırır aynı anda. Örneğin print parantez açtım. Tırnak içerisinde merhaba diyorum. Run düğmesine bastığım zaman çıktıyı hemen hücrenin altında görüyorum. İşte Jupyter Notebook'un Python çalışmaları esnasında, özellikle Data Science çalışmalarında en büyük faydalarından birini bu olarak görüyorum. Yazdığınız kodları ve o kodların çıktısını alt alta görebiliyorsunuz aynı sayfada. İstediğiniz kadar kod yazın. Her hücrenin altında o hücrenin çalışma sonucunda elde edeceğiniz output çıktı hücrenin altında gözüküyor. Bir editörde, bir IDE'de çalıştığınız durumda kodların çıktılarını konsolda, terminalde göreceksiniz. Başka bir kod çalıştırdınız, terminaldeki kodları siliniyor veya temizliyorsunuz, yeniler gösteriliyor.
Bu nedenle ilk Python çalışmalarını aslında daha çok Jupyter Notebook'ta çalışılsa daha faydalı olur diye düşünüyorum. Buradaki alana sadece kod yazmak zorunda değiliz. Mesela kod değişkenini Markdown olarak değiştirdim. Buraya selam yazıyorum. Run düğmesine bastım, çalıştırdı. Bir başlık atabilirsiniz. OK diyorum. Buraya mesela ders 1 isminde bir başlık attınız. Yine run diyorsunuz. Başlığımızı attı. Kısa yollarımız var. Bir kod yazalım hemen. A eşittir 5 diyelim. Enter. Enter'la alt satıra geçiyorsunuz. B eşittir 3 diyelim. Enter. Print parantezi açtım. A artı B diyorum. Bunu çalıştırmak için illa run düğmesine basmak zorunda değilim. Shift Enter'a bastığım zaman da bu hücreyi çalıştıracaktır ve çıktısını, output'u aşağıda görebiliriz. Daha fazla hücre eklemek isterseniz artı sekmesine basıp hücre ekleyebilirsiniz. Silmek için makas düğmesine basıp silebilirsiniz. Örneğin şuradaki hücreyi silmek istiyorum. Makasa bastım, sildim. Bunu kapatmak için de kaydedip kapatabilirsiniz. Kaydettik. Otomatik de zaten kaydediyor arada sırada. Buradan kapattım. Şu an hala aslında dosya açık. Şuraya tıklayıp shutdown dediğim zaman bu dosyayı kapatabilirim. Tekrar tıklayayım. Burada bakın indirme seçeneği var. Başka bir yere taşıma seçeneği var. İsmini değiştirme seçeneği var. Kopyalama seçeneği var. Görüntüleme, editleme seçeneği ve de silme seçeneği var. Buna basarsanız silinir. Şu an için silmiyorum. Burayı da kapattım. Hatta şunu da kapatalım. Bakın Python çalışmalar klasörüne giriyorum. Bunun içerisinde ipynb isimli bir dosya var. İşte biraz önce yapmış olduğumuz kodlar bu ders1.ipynb dosyası içerisinde. Jupyter 1'de şu şekilde checkpoints klasörü oluşturur çalıştığınız ortamda. Bunu silerseniz herhangi bir sorun olmaz. Önemli olan şuradaki dosyanızdır. Bunu da kapatıyorum. Jupyter Notebook'un kurulması ve çalıştırılması bu şekildeydi. İyi günler diliyorum.